Bülent Arınç aslında birçok profilden bahsediyor. Orada sadece ben gideyim de demiyor. İlk başta diyor ki toplumda diyor karşılığı olan diyor biri olabilir. Kim bu diyor? Akademisyenler olabilir ya da diyor devlet nezdinde saygınlığı olan birileri gidebilir. Ama diyor eğer ki onlar da gitmeyecekse diyor ben diyor elimi taşın altına koyarım. Yorum, bu benim yorumum. Ben elimi e, taşın altına koyarım ve e, İmralı'ya ben giderim diyor. Birincisi burada aslında söylediği şey üç bakış açısıyla Bülent Arınç'ın ortaya çıkıyor. Diyor ki Öcalan'la kim görüşmeli? Birincisinde milletvekilleri ziyareti uygun görürse diyor kendileri gidebilir. Yani komisyon içerisindeki milletvekillerinin İmralı'ya gidişi uygunsa gidebilirler diyor. Ama diyor e, bu olmazsa diyor toplumun her tarafından saygı gören, objektifliğiyle bilinen, tanınan diyor. Geçmişte de yine diyor devlet hizmetinde bulunmuş, akademik itibar sahibi olan diyor kişiler de görevlendirilebilir diyor. Bunlar da güven kazanmış olacak kişilerdir diyor. Ama diyor bu olmazsa ben varım diyor. Risk alınmazsa başarı da gelmez diyor. Ben giderim, görüşmeyi yaparım. Şeffaf bir şekilde gerekirse komisyona açıklama yaparım. Kamuoyuna da gerekli açıklamaları yaparım. Çünkü diyor bu ülke, bu çok önemliydi. Ben giderim cümlesinin dışında aslında. Çünkü diyor bu ülke diyor susarak değil diyor, konuşarak, yüzleşerek çözüme kavuşacak.